Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History 2'de Japon İmparatorluğu serimizin, 1. Dünya Savaşı Japon İmparatorluğu serimizin yeni bir bölümüyle daha yine karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz bölümde artık Japonya devleti üzerinde yeni bir politikayı hükümet nezdinde yürürlüğe koymuştuk. Bu politikanın adı da Asya Asyalılarındır politikasıydı. Buna müteakiben Fransızları Asya topraklarından, Fransız Çin Hindi topraklarından atarak Asya'nın Asya devletlerine ait olan bir toprak parçası olduğunu, bir kıta olduğunu artık bütün o sömürge derdinde olan devletlere göstermemiz lazım. Geldiler, neredeyse bütün Afrika'yı sömürge haline getirdiler. Kuzey Amerika'da, Güney Amerika'da aynısını bundan yüzyıllar önce denediler. Ama Asya'da bunu ne başarmalarına ne de denemelerine bizler Japonya devleti olarak, Asya'nın koruyucu merciği olarak izin vermeyiz abi. Yani bunu ne deneyebilirler ne de başarabilirler. Böyle bir şey yok. Biz böyle bir şeye izin vermeyeceğiz. Bunun haricinde iki tane daha hedefimiz var. Bunlardan bir tanesi Fransa'yı bölgeden attıktan sonra Tayland topraklarını da ele geçirerek bizim Malezya'daki topraklarımızla Çin'deki topraklarımızı birleştirmek. Aynı zamanda Çin Cumhuriyeti Devleti'nin burada kalan 3 tane toprağını ele geçirerek Çin Cumhuriyeti'nin bölgedeki hakimiyetine tamamen son vermek ve Filipinler topraklarını ele geçirerek Pasifik'teki Endonezya, Çin topraklarımız, Endonezya, Tayvan topraklarımız arasındaki bağlantıyı tam manasıyla sağlamak. Bugün gerçekleştirmeyi amaçladığımız, gerçekleştirmek istediğimiz hedefler tamamen bunlar. Umarım gerçekleştirebiliriz. Bakalım bizi bu bölümde neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Şu an zaten savaşa hazırız. Her bir sınırımızda 64.500 ordudan oluşan gerçekten büyük bir ordu şu anda Fransız, Çin, Hindi toprakları sınırlarında beklemekte. Zaten geçtiğimiz bölümde Ruslarla Fransızlar arasında çıkan savaşta Entente tamamen dağılmıştı. Biz de bir yandan Ruslarla ilişkilerimizi geliştirerek Entente'yi Ruslarla yeniden kurmayı amaçlıyoruz. Kendileri Entente'nin batı tarafını, bizlerse doğu tarafını yani Asya tarafını rahat rahat koruyabilecek güçteyiz. Dolayısıyla böyle bir entente kurulması, böyle iki güçlü devlet arasında bir entente kurulması gerçekten de güzel olabilir. Zaten Fransızlar Ruslara karşı da bir yenilgi yaşadılar. Kendileri Normandiya civarlarından ciddi bir toprak kaybı verdiler. Dolayısıyla Ruslar Fransızlara karşı daha güçlü olduklarını net bir şekilde kanıtlamış bulunuyorlar bence. O yüzden Fransızlarla kurulacak böyle bir entente paktı kesinlikle bizim için daha yararlı olacaktır. Aynı zamanda Asya Asyalılarındır politikamıza da son derece uygun bir müttefiklik. İlişkiler biraz daha geliştiği takdirde müttefikliği kurabilecektik ama kendilerinden bize karşı gelen bir hakaret söz konusu. Maalesef bunu beklemiyordum. Anlaşılan o ki biz müttefikliği kurmadan savaşı ilan etmek durumunda kalacağız gibi görünüyor. O halde başlayalım abi. Şu anda Fransızlar İngilizlerle Kanada'yla, Avustralya'yla, Yeni Zelanda'yla. Zaten bunların hepsi İngiliz vasalları. Dolayısıyla şu anda Fransa, İngiltere ve İngiltere vasallarının tamamıyla bir savaş halinde ve şöyle bir bakıldığında İngiltere sadece tek başına bile Fransızlardan kesinlikle daha güçlü. Dolayısıyla İngiltere'nin yanına bir de vasalları bir de sömürgeleri eklenince Fransızları rahat rahat mağlup edebilirler diye tahmin ediyorum ben. Özellikle savaş şu bölgede dönecektir. Fransızların Galya topraklarıyla Britanya adası toprakları arasında dönecektir bence. Mesela bu bölgede, bu boğazda sürekli olarak donanma çatışmaları, donanma savaşları gözümüze çarpacaktır diye tahmin ediyorum. O halde şöyle bir milli içeceğimizi de içip savaşı başlatalım abi. Hadi bakalım. Başlıyoruz abi. Evet, tarihler 17 Aralık 1942'yi gösteriyor. Japonya ve Fransa arasındaki o büyük savaş an itibariyle başlamıştır. Bakalım bu harpte bizi neler bekliyor hep beraber göreceğiz. İlk saldırılar her zaman için son derece önemlidir. Bizim ilk saldırılarımız gerçekten bayağı başarılı oldu. Başarıyı geçtim. Bir tane ordu bile kaybetmedik. Bir tane ordumuzun burnu bile kanamadı. Gerçekten muazzam bir başlangıç yaptık. Şöyle ordularımızla ilerlemeye devam edelim. Çok güzel. Hiç ordu bölmemize bile gerek kalmıyor. Gerçekten muazzam. Çok iyi abi. Harika harika harika. Çok iyi. Vallahi mükemmel başladık savaşa. Bir tane bile ordumuzu kaybetmeden harika bir başlangıçla savaşa böyle bağıra bağıra girdik abi resmen. Bu arada tabii Fransızlar da bu savaştan hemen birkaç ay önce Ruslarla savaştıkları için biraz yorgun düşmüş de olabilirler. Dolayısıyla bize karşı gösterebilecekleri mukavemet Ruslarla gerçekleştirdikleri savaş sebebiyle daha da azalmıştır muhtemelen. O yüzden belki bu bölgede kayıp bile vermeden bitirebiliriz yani, hiç belli olmaz. Şu anda ne kadar kayıp vermişiz? Şu anda sadece 7000 orduluk bir kayıp vermişiz. Gerçekten komik bir sayı. Böyle büyük, böyle güçlü iki devletin arasında geçen bir savaşta sadece 7000 kaybın verilmesi gerçekten komik. Ama bizim için tabii iyi bir durum. Devam edelim ilerlemeye. Bu orduların tamamı gerçekten kutlu bir yolda kendilerini feda ediyorlar. Zaten Japonları bilirsiniz, kendilerini feda etmeye son derece meyilliler. O kamikaze saldırılarını vesaire illaki duymuşsunuzdur, o uçakların direkt olarak böyle gemilere girdiği saldırıları. Yani bu adamlar zaten kendilerini feda etmeye son derece alışkın ve istekli adamlar, istekli ordular. Zaten Asya Asyalılarındır gibi kutlu bir politika için can veren ordular muhtemelen böyle güle oynaya gidiyorlardır diye tahmin ediyorum ben ölüme. Bakalım abi, devam edelim. Çok güzel, çok güzel. Öyle bir ordu yetiştirmişiz ki abi, hiçbir savaştan korkmayan, göğsünü gere gere o savaşa giden gerçekten kudretli, cesur bir ordu. Şöyle devam edelim ilerlemeye. Zaten az toprak kaldı Fransız, Çin, Hindi topraklarında. Şurada bu arada 140 binlik bir ordumuz var mesela. Oradaki ordu sayımız gerçekten çok yüksek. Devam edelim biz ilerlemeye.
Evet, çok güzel. Batı cephesi neredeyse bitti sayılır. Sadece birkaç tane toprak kaldı ve iki tur içerisinde halledilir muhtemelen bu topraklar. Ondan sonra zaten sadece doğu tarafı, Malezya'ya doğru uzanan taraf kalıyor. Orayı da hallettikten sonra zaten savaş bitecek neredeyse. Devam edelim efendim ilerlemeye. Evet, orada ciddi bir kayıp verdik bu arada. Sorun değil, hemen önlemimizi alalım. Daha fazla ilerlemelerine vesaire izin vermeyelim. Daha fazla direnmelerine izin vermeyelim. Evet, çok güzel bitiriyoruz. Aman dur, denize çıkma, zaten karadan bitireceğiz biz o toprağı. Hiç denize çıkmaya, şu anda öyle bir aksiyon almaya, donanma savaşı çıkarmaya gerek yok. Aa, Tayland da bize savaş ilan etti. Ayıp lan. Ama bekle, ben barışmayacağım bunlarla. Ben de onların üzerine gideceğim. Oha ama ya, çok yüksek sayıda ordularla geldiler bu arada. Beklemiyordum. Ya bu çok ani bir savaş ilanı oldu. Beklemediğim bir anda geldi bu savaş ilanı. Keşke birazcık hani biraz daha bekleselermiş yani. Çok ani oldu gerçekten benim için. Neyse ki şu anda Tayland devletinin her tarafında benim ordularım var. Dolayısıyla kolay kolay bize karşı ilerleyiş gösteremezler. Merak etmeyin. Tek yapmamız gereken şöyle birkaç tane asker alma işlemiyle şu anda Fransızlardan işgal ettiğimiz toprakları Tayland'dan geri almak. Çünkü bizim Fransızlardan işgal ettiğimiz toprakları şu anda Tayland devleti bize savaş ilan ederek ele geçirmeye çalışıyor. Böyle tezat bir durum var ortada. Neyse, halledeceğiz, halledeceğiz. Şöyle evet, güzel güzel ordu basım işlemleri yaptık. Devam edelim bakalım. Almanlar da savaş ilan etti. Çin Cumhuriyeti de savaş ilan etti. Kardeşim ne oluyor lan size? Siz bir yürek yemişsiniz ama bak, Almanlarla biz niye tekrar savaşa girdik mesela şu anda? Ben Almanlarla yine savaşa girmek istemiyorum ya. Allah Allah. Herifler güçlü abi, ben istemiyorum ya. Adamlar durmadan bana savaş ilan ediyor. Ne alıp veremedikleri var bende, inanın bilmiyorum. Ama durmadan ben bu adamlardan bir savaş ilanına maruz kalıyorum ya. Anlamadım gitti yani. Değişik değişik olaylar. Ama ben var ya bak, ben bir gün hepinize öyle bir ders vereceğim ki bak, neyse ki Almanlar barış antlaşması teklifimizi artık kabul etmişler. Tabii artık dünyanın en güçlü devleti olduğumuz için böyle uluslararası arenada oturduğumuz masalarda ağırlığımız son derece yüksek. Biz masaya oturduğumuzda diğerleri saygıdan kalkar kardeşim, budur yani. Bizim şu anda masadaki ağırlığımız bu şekilde özetlenebilir. Dolayısıyla artık barış antlaşmalarımız kabul ediliyor. Kimse öyle göz ardı etmiyor bizim tekliflerimizi ve masadaki duruşumuzu. Gayet güzel. Bizim de zaten istediğimiz buydu. İstediğimizi başardık. Prestijimizi son derece yüksek bir hale getirdik. Şöyle prestije bakmak istiyorum. Evet abi. Şu anda prestij açısından Rus İmparatorluğu dünyanın en itibarlı devleti olarak geçiyor. Japonya'da 32 puan geriden onu en yakından takip eden rakibi, yani biz şu anda Rusların prestij konusundaki en yakın rakibiyiz. Kısa bir süre içerisinde savaşlarda alacağımız zaferlerle daha da muvaffak olacağız ve bu prestij Rusların da üzerine çıkacak diye tahmin ediyorum. Şurada kaybettiğimiz toprakları acilen bir geri almamız lazım bizim bu arada. Almanların barışı kabul etmesi gerçekten çok iyi oldu ya. Gerçekten çok iyi oldu. Bu arada beyler, Videonun arasına hemen ufak bir sıkıştırayım. Discord sunucumuzda yapmak istediğim bir etkinlik var. Hazır yaz tatili de gelmişken böyle bir etkinlik gerçekten zevkli olabilir sunucumuzda. Sunucudaki üyelerimizle beraber ben tabii ekran paylaşacağım. Bir sesli sohbete gireceğiz. Bir ekran paylaşacağım ve sunucudaki üyelerimizle beraber bir film izleyeceğiz. Film etkinliği yapacağız. Böyle bir plan var aklımda. Güzel filmler var gerçekten. Marvel filmleri olabilir. Daha farklı bilim kurgu filmleri olabilir. Veya isteyeceğiniz farklı bir türde film de olabilir. Hiç fark etmez. Korku filmi de olabilir mesela. Hani gece oturur izleriz mesela. Böyle etkinlikler geçiyor şu anda aklımdan. Dolayısıyla açıklamadaki linklerden Discord sunucumuza katılın ki böyle etkinliklere sizler de katılım sağlayabilin. Duyurulardan haberdar olabilin. Katılmanızı şiddetle öneririm yani. Bunu da araya sıkıştırmış olalım ve devam edelim. Şimdi yolda giderken şöyle Çin'in de icabına bakacağız bu arada. Çin'in şurada 3 tane toprağı var. Hatırlayacaksınız, ben demiştim ki Tayland'ı ve Çin Cumhuriyeti'ni ele geçirerek Malezya'daki topraklarımızla Fransız Çin Hindi'deki topraklarımızı birleştireceğiz demiştim. Sanki bu planımız duyulmuş gibi Tayland'da Çin'de bize aynı anda savaş ilan etti. Hani gerçekten değişik bir olay. Sanki bizim planlarımızı düşman devletlere uçuran bir köstebek varmış gibi sürekli tam planını kurduğumuz şeyler karşı taraf tarafından gerçekleştiriliyor. Çok değişik bir durum gerçekten. Evet, gayet güzel abi, gayet güzel. Daha fazla zaten bir şansı yok karşımızdaki devletlerin. Burada evet, Çin ve Tayland orduları beraber ya, işte görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Söz konusu Japon devleti olunca adamlar aynı toprakta beraber kol kola geziyorlar. Ama biz bunların hepsini kol kola yok edeceğiz abi. Beraber kol kola ölecekler. Ayıptır söylemesi ama beraber kol kola ölecekler tıpkı istedikleri gibi. İsterse 7 düvel bir araya gelsin kardeşim. Biz bunları yeneriz, rahat bir şekilde yeneriz. Zorlanmayız bile yani. Bizi zorlamazlar bile. Soluksuz yeneriz. Devam edelim. Biz şu anda benim kendime olan inancım açıkçası tam. Bu inançla devam edeceğiz. Ordularımızda da bu inancın devam etmesini, sürmesini istiyorum. Bu kadar çok devlet bize savaş ilan etmiş olmasına rağmen bu inançta bir azalma olsun istemiyorum kesinlikle ordumuz içerisinde. Şöyle devam edelim. Çok güzel. Evet, girdikleri ordu sayıları gerçekten komik sayılar. Bize karşı koyabilecek ordu sayılarıyla girmiyorlar topraklarımıza. Dolayısıyla bu savaş kısa bir süre içerisinde bizim yüksek hakimiyetimizle, yüksek zaferimizle sonlanacaktır diye tahmin ediyorum. Ama bak şuralarda mesela birazcık daha ciddi sayıda orduları var. Ya bazı cepheler bittikten sonra, odaklanacağımız cephe sayısı teke düştükten sonra bizim için çok daha kolay bir savaş haline gelecek bu. O yüzden sadece biraz daha sabretmemiz lazım. Şimdi şurayı şu teke tek de alır mesela. O 20 binlik ordudan bahsediyorum. Buradaki orduların tamamını da şu cepheye doğru desteğe göndermemiz lazım. Aynen öyle, bak hepsi gelsin abi, hepsi. Hepsi gelsin. Tamamı bu bölgeye doğru desteğe gelsin. Bizim zaten şu anki ordu sayımız o kadar yüksek ki gerçekten. Karşımızdaki devletlerin hiç şansı yok. Gerçekten diyorum, hiç şansı yok. Şurada da birazcık asker alma işlemi yapalım.
Evet, yeterli bu kadar. Tamamdır abi. Çok iyi. Devam. Başkentlerini 23 binlik bir Tayland birliğiyle yeniden geri almayı başardılar. Başkentlerini almaları kötü oldu. Çünkü biliyorsunuz başkentlerinde kale de var. Dolayısıyla yeniden almak birazcık kayıp vermemize sebep olacak. Ama sorun değil. Ne kadar kayıp verecek olursak verelim. Sonuç olarak o toprak yeniden geri alınacak. Bizim için ortada büyük bir sıkıntı yok yani. Şuradan da ilerlemeye devam edelim. İyice artık ulaştık Tayland topraklarına, Tayland'ın ana topraklarına. Malezya cephesinden ilerleyen ordularımızla. Gayet güzel. Evet, çok iyi abi, çok iyi. Yani bizden işgal ettikleri şu anda sadece 3 tane toprak kaldı. Bu 3 toprak da geri alındığı takdirde onların bize ait işgal edilmiş toprağı hiç kalmayacak. Güzel bir ilerleyiş göstermiş olacağız yani savaşta. Şöyle devam edelim ilerlemeye. Valla birazcık zorlanıyoruz. Birazcık savaşın sonlarına doğru Tayland'ın artan mukavemetiyle birazcık zorlandığımızı itiraf etmek, kabul etmek durumundayız ama savaşı onların kazanması gibi bir ihtimal ortada kesinlikle yok. O yüzden rahat olabiliriz abi. Endişelenmemiz gereken bir durum kesinlikle yok. Devam. Çok güzel. Evet, başkentlerini de yeniden geri aldık. Hem de öyle beklediğimiz kadar ciddi bir kayıp vermeden başkentlerini geri aldık. Bu bizim için gerçekten muazzam bir zafer niteliğinde oldu. Başkentlerini bu kadar az kayıpla geri almak. Bu şekilde devam ettiğimiz takdirde daha da az kayıp vererek artık bu savaşı noktalamayı amaçlıyoruz, ümit ediyoruz. Bakalım. Göreceğiz neler olacağını hep beraber. Şöyle devam edelim. Tamamdır. Ya çok fazla ordu sayım var ama hiçbir ordum gereken yerlerde değil. Olması gereken yerlerde değil şu anda hiçbir ordum. Bunları benim olması gereken yerlere acilen bir toplamam lazım. Aynen öyle. Bak şu anda evet biraz daha olması gereken yerlere toplanıyorlar mesela. Şimdi şurayı bir kuşatmam gerekiyor benim. Acilen. Hatta şuradan da bir tane asker alma işlemi yapalım. Denize çıkaralım. Aynen öyle. İyice abi iyice kaçabilecekleri yer kalmayana kadar böyle kuşatmaya devam etmemiz lazım. Sağlı sollu her taraftan kuşatmaya devam etmemiz gerekiyor. Evet. Aa, evet çok güzel. Bak bu topraklar Fransızlara gitti. Harika. Yani Tayland'a karşı şu anda %100'lük bir savaş zaferi skoru aldık. Gayet güzel savaşı kazandığımızı söyleyebiliriz dostlar. Gayet iyi. Şimdi ilk olarak Tayland'la barış antlaşmamızı imzalayalım. Kendilerinin tabii ki de bütün topraklarını ele geçireceğiz bu antlaşmayla beraber. Gayet güzel kabul edildi. Fransa'dan da bütün toprakları alacağımızı tahmin ediyorum. Alamıyormuşuz. Bu çok kötü oldu. Bu gerçekten kötü oldu. Şimdi Fransızların başka nerelerde toprakları var? Ona bir dikkat etmemiz lazım. Şöyle bakalım. Asya'nın ücra köşelerinde Hindistan'da var bir tane üssü. Evet tamam o zaman şimdi Hindistan'a bir çıkarma atalım. Madagaskar'a bir çıkarma atalım. Böylece yıldızımızı yükseltelim. Toplam 274 adet yıldıza ihtiyacımız var. Dolayısıyla 274 yıldıza ulaşana kadar savaş devam ediyor dostlar. Öncelikle giderken Hindistan'daki toprağını ele geçireceğim Fransızların, gayet güzel. Şimdi sıra Madagaskar'da. Oradan da iyi bir yıldız toplayacağımızı tahmin ediyorum. Çok iyi. Bu arada tamam o Fransız ordusu değilmiş. Bir an Fransız ordusu zannettim oradan giden, denizden giden orduyu.
Çok güzel. Dediğim gibi 274 yıldıza ihtiyacımız var. Şu anda 163 yıldıza sahibiz. Yani 100'ün üzerinde yıldıza daha ihtiyacımız var bizim. Muhtemelen Madagaskar da yeterli olmayacak. O sebeple Afrika'daki topraklarına da çıkarma atacağım Fransızların. Şöyle devam edelim. Çok güzel. Bitiriyoruz gibi görünüyor. Evet, çok güzel. Madagaskar'ı bitirdik, harika. 161 bin adet ordum kalmış. Onda da şu bölgeden bir çıkarma atalım. Oradan zaten istediğimiz kadar ilerleriz. Mallara verdiğimiz parayı acilen keselim. Paramız tekrardan bir artıya çıksın. Şu anda yıldız sayım 179'a çıktı. 274 yıldıza ihtiyaç var. 100'den az yıldız kaldı almam gereken. Yani gayet güzel bir ilerleyiş gösterdim. Şöyle devam edelim hemen. Çok iyi abi, çok iyi. Böyle devam. Normalde Avrupa'daki topraklarına da çıkarma atabilirdim istesem ama Avrupa'da çok daha fazla direnişle karşılaşabileceğimi düşünüyorum. O sebeple Avrupa'daki topraklar yerine daha az mukavemetle karşılaşacağım Afrika topraklarına çıkarma atmak daha mantıklı geldi. O yüzden buradaki topraklara şu anda çıkarma attım ve buradan ilerleyişlerimizi gerçekleştiriyoruz. Gayet güzel. Tabii buradan ne kadar çok yıldız toplayabiliriz orası da muamma ama şu anda 215'e çıkmış yıldız sayısı gayet güzel mesela. Şu anda gayet iyi ilerliyoruz. 215 çok az yıldız kaldı almamız gereken. Dediğim gibi 210, 274'e tamamlamamız gerekiyor bizim bu yıldız sayısını. Böyle ilerlediğimiz takdirde kısa bir süre içerisinde tamamlarız. Çok güzel. Cezayir topraklarına da giriyoruz yavaş yavaş. Ama yavaştan Fransızların da mukavemet gösterdiği ordu sayısı artmaya başladı. Sorun değil. Sorun değil, halledeceğiz. Şu an kaç yıldıza çıktı abi? 247. Vallahi çok az kaldı ya. Harbiden diyorum çok az kaldı. Biraz daha ilerlememiz lazım. Ama Fransızların da savunma yaptığı ordu sayısı gitgide artıyor. İşimiz gitgide zorlaşıyor gerçekten. Umarım gerçekleştirebiliriz bu 274 yıldız hedefini. Bakalım, göreceğiz. Göreceğiz. Biraz zorlanıyoruz ama göreceğiz abi. Şöyle yapalım aynen. Evet, çok iyi, çok iyi. Bu sefer gerçekten yıldız bakımından değerli yıldız sayısı, nasıl desem? Yıldız bakımından değerli toprakları ele geçirdik. Şu anda 272 yıldız. Sadece şöyle 2-3 toprak daha alsak yetiyor. Vallahi sadece 2-3 toprak daha almamız lazım. Ne kadar saldırı yapabiliyorsak o kadar saldırı yapalım bu tur. Böylece şöyle 3-5 yıldız fazlamız olsun ki Hindistan'daki Fransız sömürgesini de ele geçirebilelim. Aynen öyle, zaten 3-5 yıldız fazlamız olacak gibi görünüyor. Evet abi, 284 yıldız, 10 yıldız fazlayla beraber savaşta istediğimiz yıldız sayısına ulaştık. Artık masada çok daha kuvvetliyiz. Şöyle Fransız Çin'in de topraklarının tamamını Hindistan'daki Fransız üssüyle beraber ele geçireceğimiz Paris Barış Antlaşması'nı gerçekleştiriyoruz bakalım. Gayet güzel, gayet güzel. Şöyle hemen seçelim toprakları, almamız gereken toprakları seçelim seri bir şekilde. Hiçbir toprak bırakmayacağım burada. Dediğim gibi Asya Asyalılarındır. 1 metrekare toprak parçası bile bu bölgede Avrupalılara ait olmamalıdır kesinlikle. Biz bunu bilir, bunu söyleriz kardeşim. Dolayısıyla buradaki toprakların tamamı alınmalı. Ama benim 10 yıldızım galiba artması gerekiyordu. Benim şu anda 17 yıldızım arttı. Almadığım bir toprak mı var? Unuttuğum bir toprak mı var benim?
Böyle sanki bir yerde bir toprak unuttuk gibi. Şurayı da alalım. 2 yıldızmış zaten. Çok da bir şey değil yani. Bir yerde ben toprak unuttum ya. Sanki. Yok abi, hiçbir yerde de unutmadım gibi görünüyor. Vallahi bilmiyorum. Herhalde aldım ya hepsini. 15 yıldız daha var. Madagaskar'ın kuzeyini de alalım o zaman 15 yıldızla. Çok da güzel olur bence. Aynen öyle. Evet beyler, bu şekilde bir barış antlaşması böylece Madagaskar'da, yani Afrika civarlarında, Afrika önlerinde kendimize bir üs kurmuş oluyoruz. Ayrıca Fransızların tamamını da Asya'dan atmış oluyoruz. Çok güzel bir barış antlaşması bizim adımıza. Gayet güzel. Şimdi Çin Cumhuriyeti ile de barış antlaşmamızı imzalayalım. O da gayet güzel. Evet abicim, şimdi şu toprakların güzelliğini izlemek kaldı artık bize. Çok iyi abi. Gerçekten muazzam. Sadece Filipinler orada bir imposter gibi bekliyor. Onu da hallettikten sonra o kadar güzel sınır güzelliklerine, o kadar güzel bir sınır güzelliğine sahip olacağız ki gerçekten anlatılmaz yaşanır. Bu arada şuradaki Manipur ve Tripura devletlerini de bizim ele geçirmemiz lazım. Onlar da bizim sınır bütünlüğümüzü çok bozan topraklar. Onları da en hızlı şekilde en erken elden ele geçirmemiz gerekmekte. Yavaştan artık bu bölümü burada noktalayalım dostlar. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Benim gerçekten hoşuma giden ve zaferlerle dolu geçirdiğimiz bir bölüm oldu. Bu arada arka planı yeniledim. Pek video içerisinde bahsetmedim ama plaketi işte buraya astım. Şu anda daha arkaya logomuzu vesaire de asacağız. Bir şeyler, bir planlarımız var. Harita yapmak gibi bir planımız var mesela arkaya. Bunları gerçekleştirmeye çalışacağız. Bir de daha fazla ışık vermeye çalıştım. Güzel bir görüntü oldu bence. Umarım hoşunuza gitmiştir o da. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamadaki linklerden Discord, Instagram, Twitch ve ageofhistorytürkiye.com forumumuzu ziyaret edebilirsiniz dostlar. Şimdi benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.